meydana geldi. Ama şu anki Galatasaray kalecisi hakikaten gördüğüm en iyi kalecilerde gelmiş geçmiş. Ve ona karşı oynamak istemezdim. Yani. zor bir kaleci. Mustera! Yine hayır dedi Mustera! Duvar ördü Mustera! Mustera bir ama ne sıfır yazalım Plastik gibi uzadı Mustera! Ünsüzde inanın mat kurtarışlar! Mustera! Muazzam kurtarış! Deseler ki bu hareketi bu tacizi ya da küfrü bu ligde kim etmez, kim yapmaz? Mustara yapmaz yani. Ben söylüyorum, Mustara bu takımın yarısı ya. Daha fazla, yüzde yetmiş kadar kolay gösteriyor ki yaptığı işleri ve hani bir söz vardır, yetenek zor işleri kolay göstermektir diye. Ya Bir tanesi mükemmel etkiler. Mustafa için bir kelimem var, bir takımdan fazlası. Yine Mustara! Yani heykel Çok dikilecekse birini Galatasaray'da yakın zaman için dikilmesi gerekiyor.